O gün diğer günlerden farklı bir gündü. Güneş her günkünden daha yakıcı, daha sıcaktı. Bir kadın sancılar içinde kıvranıyordu. Serinlemesi için alnına ve dudaklarına damlatılan sular hemen buhar olup uçuyordu. Kadın çığlık çığlığa haykırıyordu. Bu çığlıklar bütün anaların, bütün kadınların, kadın olarak yaratılmışların çığlığı olarak yükseliyor, yükseliyor, yükseliyordu. Ta güneşe kadar ulaşıyordu. Güneşte bir sıkıntı, güneşte bir telaş, canhıraş feryatlar içinde çırpınan bu kadının yakarmalarından sarsılıyor güneş. Avluda bir adam, bir duvar dibine çökmüş, sırtını duvara dayamış, içeriden gelen feryatları duymamaya çalışıyor. Başını iki elinin arasına almış, ellerini sıkıca bastırıyor kulaklarına. Yüreği ikiye yarılmış sanki. Bir tarafa apak, aydınlık, diğer yanı ise kapkara, zifiri karanlık. Ak yanıyla umutlanıyor, mutlanıyor, hayat buluyor. Karanlık yanıyla cehennem azabı, cinnet, cinayet. Niye? Neden? Kim koydu bu yasayı diye kafasının içinden geçen sorular kainat büyüklüğünce bir sese dönüşüyor içinde. Ve bu sesleri yine kadının son çığlıkları bastırıyor. Sonra bir sessizlik. Herkes susuyor, her şey susuyor, nefesler tutuluyor. Başını ellerinin arasında bir mengene gibi sıkıştıran adam iri iri açıyor gözlerini, bakışlarını boşluğa dikiyor. Ellerini yavaşça çekiyor. Başı mengeneden kurtuluyor, dikkat kesiliyor. Bir ses, bir nefes duymak ister gibi her şey ve yeni doğan bir bebeğin ağlaması. Adam yerinden bir ok gibi fırlıyor, kapıya doğru koşturuyor, kapının ağzında duruyor, içeriden gelecek müjdeli haberi bekliyor. Sabırsızlıktan çırpınan bir hal ile. Fakat gelmiyor.
Gecikiyor. Neden duruyorlar? Neden müjdeyi vermiyorlar? Neden gözün aydın bir oğlun oldu demiyorlar? Neden, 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 ha neden? Sanki yüreği çatlayacak adamın. Yüreğinin aydınlık yanına sarılmak istiyor adam. Fakat karanlık yanı bir türlü bırakmıyor yakasını. Ve nihayet kapı aralanıyor. Kapının aralanmasıyla bebeğin ağlamaları daha bir dolduruyor her yanı. Bir de anasının hıçkırıkları. Kapıdan ebe kadın çıkıyor. Hemen karşısına dikiliyor adam. Kadın bir an durup yüzüne bakıyor adamın. Yaşlı kadının derin çizgilerle dolu yüzündeki acının, hüznün, çaresizliğin ve gözlerindeki isyanın ne demek olduğunu anlıyor adam. Yine mi diyor? Yine mi kız doğurdu? Yaşlı kadın hiçbir şey söylemiyor. Başını önüne eğip yürüyor. Adamın yüreğindeki karanlık aydınlığa galebe çalıyor. Hırsla, kinle, öfkeyle dalıyor açık duran kapıdan içeriye. Bir yer döşeğinde bitkin bir halde yatan kadın perişan halde. Kucağında yeni doğan bebesi, canı, kanı, yavrusu, kızı. Adam bir kabus gibi dikiliyor tepesine. Kadın sıkıca sarılıyor bebesine. Bağırmıyor, haykırmıyor, sadece sıkıca sarılıyor. Ve öyle bir bakıyor ki adama, adam öylece kalıyor. Kıpırdayamıyor bile. Güneş batıyor, güneş doğuyor, aradan aylar geçiyor. Ve adam kızgın kumları eşeliyor elleriyle. Bir çukur kazıyor. Sonra bebesini alıyor, bu çukurun içine yatırıyor. Gülücükler yağdırıyor bebe babasına. Adam yavaş yavaş ayaklarından başlıyor bebeğin üstüne kumları örtmeye. Kendisine gülücükler yapan bebeğe bakmamaya çalışıyor adam. Bir ara çocuk babasının parmağını yakalıyor, ağzına götürüp emmeye başlıyor. Adam duruyor. Bir an, kısa bir an. Sonra hızla kızgın kumları bebesinin kızının üzerine atıyor, atıyor, atıyor. Kumdan küçük bir tepecik yapıyor. Bebesini değil, insanı gömüyor. İnsanlığını gömüyor. Kainatı gömüyor adam. Ve sonra çığlık çığlığa haykırarak, koşarak uzaklaşıyor oradan. Dağlar, taşlar, ovalar, vadiler haykırıyor. Ağaçlar, kuşlar, kurtlar, kuzular haykırıyor. Sular sellere dönüşüyor, rüzgarlar fırtınaya imdat diyorlar. İmdat! İmdat!
Bütün bu velvelenin içinde sessiz, sakin ve huzur içinde duran ve bekleyen, o anı, o muhteşem anı bekleyen, o kurtuluş anını, o ardı arkası kesilmeyecek müjdelerin ilkinin verileceği anı bekleyen bir tek yer var. Hira. Bu dünyada bir dağ Hira ve Hira'nın içinde bir mağara. O bir mağara değil, Hira'nın yüreği aslında. Ve Hira, Muhammedül Emin'i yüreğinin içine almış, onunla hemhal olmuş. 3 yıldır birlikte, 3 yıldır sarmaş dolaş, 3 yıldır ne bir korku ne bir telaş yaşamamış Hira. Muhammedül Emin yüreğinin tam ortasında, tevekkülün şahikasında öylece duruyor ve bekliyor Hira. Güneş gördüklerine, şahit olduklarına daha fazla dayanamıyor. Bir daha görmesin, görünmesin diye batıyor. Kapkaranlık bir örtü örtüyor her şeyin üstünü. Karanlığın içinde çırpınıyor, feryat ediyor her şey. Hira hariç, onun derdi başka. 3 yıldır bütün zamanların ve mekanların çırpınmalarına, inleyip yakarmalarına karşı umursamaz bir tavır içinde o. Çünkü o Mustafa'sıyla baş başa. Güneşin batmasını umursamıyor, karanlıktan ürkmüyor, kopan velveleyi duymuyor. O ana, şahitlik edeceği ana, mekan olacağı ana, başka bir güneşle aydınlanacağı ana hazırlıyor kendini.
İlahe illallah, la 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 ilahe illallah. Allah, Allah,
Ve işte o gece, yani bu gece, yani Kadir Gecesi. Allah Azze ve Celle vaadini yerine getiriyor ki o şüphesiz vaadine sadıktır. Cibril'in ve dahi cümle meleklerin yeryüzüne inmesine izin veriyor. Hira sarsılıyor, titriyor. Hira ilk defa böyle bir sarsıntı geçiriyor. Melekler doldurmuş her bir yanını, secdeye kapanmış gözyaşlarıyla toprağı yıkayan Mekke'nin yetiminin etrafında vecd içinde sema ediyorlar. Sen Habibullah'sın, sen Nebiullah'sın, sen Resulullah'sın diyorlar. Mekke'nin yetimi Muhammed Mustafa şaşkın, korku içinde gazel yaprağı gibi titriyor, gözyaşları sel olmuş. Nihayet Cibril de katılıyor diğerlerinin arasına. Sarıp sarmalıyor Mekke'nin yetimini. Başını sıvazlıyor, sırtını sıvazlıyor ve o da fısıldıyor kulağına. Sen Habibullah'sın, sen Nebiullah'sın, sen Resulullah'sın. Muhammed Mustafa yavaş yavaş kendine geliyor. Hezeyanlarından sıyrılıyor. Anlamaya çalışıyor. İdraki açılmaya başlıyor. Ve Hira'da bir güneş doğuyor. Hiç batmayan ve batmayacak olan bütün karanlıklar kahroluyor, yırtılıyor, parçalanıyor ışık hançerleriyle. Hira Dağı dile geliyor ve sesleniyor. Ey yıldızlar, ey ay ve güneş, durun, kıpırdamayın. Ey dağlar, ey taşlar, ey ovalar, ey vadiler, bakın. Ey ağaçlar, ey kuşlar, ey kurtlar, kulak verin. Kalp kesilin, can kesilin, susun. Ey sular akmayın, ey rüzgarlar esmeyin. Ey insanlar, ey cinler dinleyin. Kainatın efendisine vahiy geliyor. Alemlerin incisine vahiy iniyor.
Ve Cibril ilk vahiy naklediyor. İkra, oku. Korku sarıyor yüreğini. Birbirine çarpan dişlerine hakim olmaya çalışarak kekeliyor sevgili. Okuma bilmem. Vahiy rüzgarı yeniden esiyor. Cebrail yeniden sarıyor onu ve yeniden fısıldıyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Ve okuyor Habibullah. Ve okuyor Nebiyullah. Ve okuyor Resulullah söz tahtından. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insana min alak. Oku, yaratan Rabbinin adıyla. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku, Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. O insana kalemle yazı yazmayı öğretti. İnsana bilmediğini o öğretti. Allah'ın Resulü titriyor. Onunla birlikte arz titriyordu, sema titriyordu. Hira'dan eve nasıl geldi, nice geldi, nece geldi bilen yok, bilinmez. Evde bir kadın, kadınların en yücesi Haticetülkübra karşıladı onu. Beni örtün ey Hatice, beni örtün, üşüyorum, beni örtün deyip yattı. Fakat artık yatma zamanı değildi. Kız çocuklarının, kız çocuklarıyla birlikte bütün insanlığın diri diri gömüldüğü, taşa, ağaca, putlara tapılan, içkilerin su yerine içildiği, kumarlarda ocakların söndüğü, faiz yiyenlerin saltanat sürdüğü bir zamanda yatılmazdı. O Resul'dü, peygamberlerin sultanıydı. Hak'tan emir geldi.
Ya eyyühel müddessir kum fe enzir. Ey bürünüp sarınan kalk! İnsanları korkut, onları ayıktır. Aman Allah! Kim inanır bana? Bu insanlar, bu taşa, ağaca tapanlar, birbirini öldürenler, kız çocuklarını diri diri toprağa gömenler, içki içenler, kumar oynayanlar, faiz yiyenler bunlar mı? Kim? Kim inanır bana? Ben inanırım ey Allah'ın Resulü, ben. Ben Hatice. Dinini bana anlat. Sana kimseler inanmazsa ben inanırım. Ben tasdik ederim seni. Ben doğrularım. Seni bütün dünya yalnız bıraksa ben yanında olurum. Herkes elini çekse senden ben yardım ederim sana. Kolun kanadın, dert ortağın, can yoldaşın olurum. Hadi, hadi anlat bana. Ey ruhumun aynası, dinini anlat bana. Söyle ey Hatice. Kalbinle ve dilinle söyle. Şüphesiz şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şüphesiz şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Allahu ekber ve lillahil hamd. Ey Hatice, gel şimdi Allah'a yalvaralım. Ona niyaz edelim. Gel gözümün aydınlığı büyük Hatice. Gel namaz kılalım. Allahu Ekber. Seni tesbih ederiz. Ey yüceler yücesi Mevlamız. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte Allah'ın Resulü'nün gel Allah'a yalvaralım, ona niyaz edelim dediği gündür bugün. İlk kurtuluş haberinin, ilk müjdenin, ilk vahyin geldiği gündür bugün. Onun için bugün 1000 aydan hayırlı, ömre bedel bir gündür. Onun için bugün dualar, istekler, niyazlar kabul görür. O halde hadi durmayın, niyaza durun. Gül koksun her yan, laleler açılsın dudaklarda. Kur'an'ın, İsmi Azam'ın hürmetine bizlere rahmet ver, rahmet ver Allah'ım. Türk milletine ve İslam ümmetine huzur ver, sükun ver, rahat ver Allah'ım. İlk şehit, ilk emir, son haber hakkına, gazilerin akıttığı ter hakkına ve Habibin olan peygamber hakkına tevbe ver, felah ver, necat ver Allah'ım. Ya Rab, rahmetin gazabından büyüktür. Talebim ne şöhret, ne mal, ne mülktür. Zayıflık, acizlik sırtımızda yüktür. İman ver, akıl ver, sıhhat ver Allah'ım. Hem dünya hem ahirette yakma bizi. Kerem kıl, rahmetinle kucakla bizi. Kin alışverişinden sen sakla bizi. Sevgi ver, saygı ver, şefkat ver Allah'ım. Yalnızca sana inanan, sana bağlı, senin Resulün olan sultana bağlı. Gönlüyle, bedeniyle Kur'an'a bağlı, komşu ver, kardeş ver, evlat ver Allah'ım. Kirden, küfürden arınıp yunmamıza, benlik atına binersek inmemize, yanlış yola saparsak dönmemize zaman ver, imkan ver, fırsat ver Allah'ım.